Hepsi iki yüz elli T L civarı. dört yüz arası değişiyor. Değişik modelleri de var. dört yüz liraymış bu gömlekte. Burası Çorlu Pazarı'nın girişi.
Onu bir ayarlayalım.
Şöyle penye pijama takımları var. Pijama altlıkları. Onlar da elli lira. Bu da ne o da şöyle var. Hepsi elli lira. Şöyle üstlükler var. iki yüz elli liraymış. Bunlar da var, pembeler. Bir de siyahı var. Şöyle bir sergi. iki yüz elli liraymış bunlar da. Şöyle modeller de var. Hangisini alayım? Yani bu sergide ne görüyorsanız hepsi iki yüz elli liraymış. Şöyle bir elbise var. Koton markasına ait dört yüz elli liraymış. Ne yapalım? Rengarenk. Burada da ne alırsan yüz lira. Şöyle etekler. Üst. Şortlar var.
Şu karşıda da elbiseler var. Bu elbiseler var. Şu. Bir de şunlar. Kot elbiseler var. Ayakkabılar var bu şekilde. dört yüz liraymış. Gayet güzel, şık.
Dışarıda giyinme.
Evet.
Siyahı da varmış.
Bu ne kadarmış? Pijama takımları var burada. Elbiseler. Çoraplar var. Ay. Tutkunun atletleri var. altmış beş lira. Reklam değildir tabii.
Beş
Pijama tak altları var. Şöyle. Burası da ne alırsan üç yüz liraymış. Şöyle bir elbise var. Çok güzel. Şöyle etekler de üç yüzmüş. Elbise yine üç yüz lira. Hepsi üç yüz liraymış. Buradakiler ne var?
Nasıl?
Böyle bir elbise var. Çok beğendim. üç yüz liraymış.
İstersen al.
Bohem tarzı var.
Çok şık.
Mutfağın altına bak, şunlardan alalım.
Bir de böyle e, modeller var. Bunlar defo, e, defolu değil. Bunlar da güzelmiş. Rengi. Bu rengi çok seviyorum. Koyu. Mutfakta güzel olur yani. Bunlar da elli liraymış.
Alsak mı acaba?
Ne alırsan elli lira burası da. Bunlar var. Yağdanlıklar gelmiş. Böyle saklama kapları var.
Konuşmayalım bir şey. Bak bir şey burada çok güzel.
Bunlar çok kullanışlı. Biz de kullanıyoruz. Böyle kahvaltıya koymaya ortaya bunlar var. Kupalar var. Çok şeker. Şu karpuz falan kesmek de çok güzelmiş. Ay bu tabaklar da çok güzelmiş.
Bu da güzel.
Evet, bizim tabaklardan bunlar. Burada ortaya koymaya bardaklar var burada da. Bunlar ne alırsan elli lira. Bu deminki yağdanlık bir yüz. Burada da çiçekler var. Burada da ne alırsan elli liraymış yine. Bunlar var. Burada da bu tarz şeyler var. Bunların da üç tanesi yüz, yüz liraymış. Bir de şu küçüğü var. Bir de şunlar var. üç tanesi yüz lira. Bunlar da elli liraymış.
Onun altı.
Burada da pazarın alt kısmı. Burada da sebze reyonu var. Sebzeler, meyveler satılıyor. Şöyle de. Domatesler yirmi beş liraymış. Burası da yirmi lira. Evet arkadaşlar, bir pazar turunun da sonuna geldik. Takip etmeyi, beğeni atmayı unutmayın.